SolidWorks'un menülerini doğru kullanırsanız iki şey kazanırsınız. Bir, zaman, çünkü istediğiniz menüler, e, hazırdaysa ulaşmanız kolay, yoksa yukarıdan ulaşacaksınız. İşte araçlar, şu bu falan. Çizim objeleri, buradan gelip işte bilmem dikdörtgeni ta buradan gireceksiniz. Öbür türlü aslında köşe dikdörtgen ya da çizgi çizerken gelip şuradan basıp hemen çizebilirsiniz. Anlatabiliyor muyum? İkincisi ise ekranda boş alan. Ne demek istediğim şimdi göreceksiniz. Şuradaki menünün bir yarısının kalınlığı bir inç yaklaşık. Ekranınızın tabi izlediğiniz ekrana göre söylüyorum. Şu anda ben on dört inçte çalışıyorum. Siz yirmi iki inçte çalışıyorsanız daha büyük olacaktır ve çözünürlüğünüze göre. Ama böyle bir menüyü ekrandan çekerseniz bakın boş bir alan kazanıyorsunuz. Gördünüz mü? Bu arada bu menüyü istediğiniz yere taşıyıp bırakabiliyorsunuz. Şu şeylerin üstüne bırakacaksınız. Dikkat edin. Okların çıkardığınız zaman. Ama tutup da bunu yan tarafa korsanız, eğer wide screen ise tamam, yani geniş ekransa belki mantıklı ama normalde ben ekranın yanında olmasını çok mantıklı bulmuyorum. Paşa gönlünüz bilir, ben yukarıya yine getirip de park edeceğim bu menüyü. Bıraktığınız zaman zaten o şeyin okların üzerine burada duruyor. Şimdi bu menünün alt sekmelerini nasıl arttırırız? Bir, gelir sağ tıklarım, sac levhayı eklerim. Bakın sac levha geldi, eklendi. Bu sac levhayı ekledikten sonra bakıyorum ki benim aslında SolidWorks Plastics ya da SolidWorks analiz içinde bir şeyler eklemem lazım. O menüler burada yok. Ne yapıyorsunuz? Mutlaka eklentilere gelin. Bakın şuradan. Şu menü, şurası ya da araçlar, eklentiler. Bunda da aynı yere gelirsiniz. Buradan gelip eklentilere basınca da aynı yere gelirsiniz. Hiç farkı yok. Ama hikayenin özeti burada menümde olmayan, açık olmayan şeyler. Mesela SolidWorks Plastics'i ben görmek istiyorum. Şimdi şuraya dikkat edin. Bastım. Ve SolidWorks Plastics menüsü artık benim için kullanılabilir hale geldi. Yani benim sistemim içine katıldı. Bu menüyü isterseniz yine açıp kapatabilirsiniz. Orada sorun yok. Buradaki menünün kendi içerisinde bir şey eklemek gibi tutup dilerseniz özelleştirebilirsiniz de. Bakın üç şey göstereceğim. Bir, komut yöneticisi. Şimdi SolidWorks'u iki bin dokuz öncesi kullananlar bu komut yöneticisine alışık olmadığı için ekranın sağında solunda bir sürü menü severler. Eski SolidWorks kullanıcıları böyle devam edebilir. Burada da sağ tıkladığınız zaman bir sürü toolbar getirip götürebilirsiniz. Mesela seçim filtresi dersen getirip ekranın altına seçim filtresi ekler. Bu birincil kullanım, sağ sola yerleşim. Komut yöneticisini geri getireyim. İkinci ise metni büyük düğmelerle kullan-, kullanı pasif hale getirirseniz şu yazılar, butonlar gidecek. Daha küçük butonlarla olan şu menü gelecek. Burada eğer gözünüz bu butonlara zaten alışıksa, profesyonelseniz bu şekilde kullanabilirsiniz. Çünkü iki inç ile üç inç arası yer kazanıyorsunuz ekrandan. Ama ben eğitim vereceğim için sizlere maalesef bunu böyle kullanamam. Şöyle kullanmak zorundayım ki sizler hangi butona gidiyorum aşağı yukarı görün. Bir diğer hikaye bu, buraya, e, alttan yeni sekme oluşturmak veya buraya buton eklemek. Şimdi ne demek istiyorum? Bakın geliyorum burada en aşağı iniyorum.
Kişiselleştir derseniz buton seti açarsınız. Menüyü özelleştir derseniz ise yine aynı şekilde bazı grupları getirip götürebilirsiniz. Ama ben kişiselleştir diyeceğim. Ne oldu? O önemli çünkü şu an. Kişiselleştirdi. Bakın bütün kullanabileceğiniz menüler geliyor. Sanki şu an kullanacakmışsınız gibi. Ve dilerseniz e, şuradaki menünün içerisinde yenilerini de ekleyebiliyorsunuz. Yani detaylandırma dediğiniz zaman bunların içerisinde de yanlara geliyor. Mesela eğriler, buton setleri, görünüm üste geliyor falan, böyle yerleştirebilirsiniz. Düğmelerin boyutlarını değiştirebilirsiniz. Ki artık e, görme engelli durumda değilseniz, gözünüzün görme engelden kalsın dalga geçer gibi oldu ama gözünüzden seçemeyebilir. Yaştan dolayı ya da çeşitli sorunlardan dolayı. E, şu küçüğü iyidir. Metin boyutunu da lütfen abartmayın çünkü gerçekten biraz sorun yaşıyor. Araç ipuçlarını göster, iptal ederseniz üstüne gelince çıkan şu yazı kaybolur. Bakın kıvrımlı kesin açıklaması geliyor ya. O kaybolur. Bu size milisaniye kazandırır. Çok da önemli değil. Burada elleyebileceğiniz şeyler bunlar ama önemli olan o değil. Önemli olan şu. Bu da şu. Ne işe yarıyor anlatayım size. Veya buradan da seçebilirsiniz. Kısa yol çubuklarıyla komutlar aynı şeye varıyor. Diyelim ki mesela bu arada şunların hepsini burada görüyor olmanız açık olduğu anlamına gelmez. Geçici olarak açıklar. Mesela SolidWorks Plastics menüsünde görüyorsunuz ki bir şey eksik. Ne eksik? Atıyorum mesela şu yıldız da var da şimdi ne eksik? Onu da bir şey de bulamayacağım. Mesela Show Hide Domain'de var, Measure'da var. Ya olmayan bir şey ekleyelim şu. Mesela işte kalıp araçlarına bakalım. Kalıp araçlarına bir şey ekleyelim. Hı. Ekleyip çıkaracağız zaten. Aynısından da çıkarsak olur. Diyelim ki şunu ekleyeceksiniz. Getirip bütün yapacağınız sürükle bırakla buraya koymak. Eğer çıkaracaksanız da tekrardan sürükle bırakla çıkartabiliyorsunuz. Çok basit bir şekilde ekle çıkar yapabilirsiniz. Ha, gelelim işin şu kısmına. Diyelim ki bazı komutları çok seviyorsunuz ve acayip kullanıyorsunuz ama bir buna girip bir buna girip uğraşmak istemiyorsunuz. Mesela kroki'de bazı işte daire sürekli kullanıyorsunuz. Burada sürekli extrude'u kullanıyorsunuz. O zaman gelin buraya özel bir menü oluşturun. İşte boş sekme deyin buna. Buna hemen Haluk deyin. Siz de başka bir şey deyin. Haluk demeyin de. E, getirip sonra buraya mesela sürükleyin, dikdörtgeni bırakın. Sonra gelin işte unsurlardan efendime söyleyeyim bir loft'u bırakın falan filan derken burada menünüz oluşur. Ve siz kapattığınız zaman Haluk menüsü artık sizin kullanımınıza nazırdır. Ama bu Haluk menüsünü daha sonra kullanmak istemezseniz, pardon, kullanmak istemezseniz sağ tıklayıp kapatabilirsiniz. Ama sağ tıklayıp kapatsanız bir de burada duracaktır. Siz tamamen kurtulmak istiyorsanız ne yapabilirsiniz? Gel tekrardan in aşağıya. İşin kişiselleştirmesine gir. Ee, kısa yol komutları ve ondan sonra bunun içerisinde bunu sürükleyip çıkartın ekrandan. Anlatabiliyor muyum? Ya da işte sağ tıklayıp silin. Sil dediğiniz zaman kalkar. Sizlerle birlikte bu videoda neleri görmüş olduk? Bu menülerin kullanımını, aynı şekilde şu hızlı menüyü de size anlatacağım. Kısa yol menüsünü. Bu yan tarafta kısaca anlatacağım ama şu ana menüyü görmüş olduk. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.